Paraşüt uygulaması ile birlikte gelir gider takibinizi yaparken nakit akışınıza ait raporları görüntüleyebilirsiniz. Bu raporu görüntüleyebilmek için sol alt köşedeki raporlar menüsü altından alt tarafta nakit akışı raporuna tıklayıp açıyorum. Açılan sayfada sağ üst köşedeki başlangıç ve bitiş tarihine göre bana nakit akışını gösteriyor. Bu nakit akışını gösteren grafikte sol alt tarafında sadece nakit çıkışını ya da sadece nakit girişini burada görüntüleyebilirim. Grafik üzerindeki görüntülemeyi haftalık, günlük veya yıllık bazda da görüntülenmesini sağlayabilirim. Aşağı doğru indiğimizde de bu nakit giriş ve çıkışlarına ait yapılmış olan tahsilat ve ödemeleri yine burada görüntülememiz mümkün. Bunlar işlem tarihi şeklinde sıralanmış olarak karşımıza gelecektir. En alttaki tarih eski tarih, en üstteki tarih de en yakın tarihtir.